Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size nasıl 150 elmas alabileceğinizi göstereceğim. 3 tane taktik vereceğim ve bu taktikler sayesinde ayda 100 elmas kazanabilirsiniz. Ama ilk önce like atıp abone olursanız sevinirim. Çok uzatmadan geçelim. İlk taktiğimiz saatteki görevleri aksatmadan yapmak. Eğer bu saatteki görevleri aksatmadan yaparsanız ayda 4 hafta olduğu için haftada yani tahmini 18 elmas alıyorsunuz. 18'i çarp 4'e 64 elmas falan alıyorsunuz. Bence çok iyi. Neyse, diğer taktiğimize geçelim. İkinci taktiğimiz şu mor elmaslar. Bunlar sayesinde kutu alıyorsunuz ve kutudan 4 elmas çıkabiliyor. Kutuda 40 elması ve çıkma ihtimali 12 tam onda 5. %12 tam onda 5, yani bu da 8'de 1 yapıyor. 8 kutu açırsanız yani çıkıp %100 çıkıyor yani. Daha demek oluyor ki ayda 31 gün varsa bunu 8'e bölersek 4 yapıyor. 4'ü çarpı 4'e 16 elmas alıyorsunuz garanti. Yani ayda aksatmadan bu kutunu alırsanız daha da fazla çıkabilir. Neyse, diğer taktiğimize geçelim. Son taktiğimiz meyve suyu pizza görevi Crazy Run'da verilen sürpriz kutular. Bunlar sayesinde de 2 elmas, 3 elmas, 4 elmas alabiliyorsunuz. Diyelim 2 elmas alıyorsunuz günde garanti olarak. Her gün 2 elmas alırsanız 2'ni çarp bir aya, yani 31'e. Bu da yapar 62. Bu da yani bayağı bir elmas. Evet arkadaşlar, taktiklerim bitti ve toplam 150 elmas alabiliyorsunuz ayda. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.